Günaydın arkadaşlar. Şu an e, arkadaşım Thomas'la biraz şehir turu yapacağız bisikletle. O da bisikletleri çıkartıyor şu an. Şöyle tatlı bir evi var. Göstereyim. Yukarıda yaşıyor. Bahçesi. Bisikletlerimiz. Umarım çalışır. Umarım aşağısı kiralıkmış arkadaşlar.
Ev kiralık aşağısı.
Yani benim videomdan kiralık çıkacağını düşünmüyorum ama arayanlar varsa Düzce merkezde kiralık ev, Thomas Bey'e benim üzerimden ulaşabilirsiniz. Şimdi bisikletlerimize binip biraz şehir turu yapalım. Arkadaşlar şimdi bisikletimizin ön tekerinin havası e, az. Onu şişirttirmeye gidiyoruz Thomas'la ben. Thomas'ın bisikleti de şurada, hemen göstereyim. Thomas şu an beni tanıdı herhalde, kamera o yüzden göstermiyor. Hemen arkaya çeviriyor. Thomas'ın tatlı bisikleti ve şu an için kullanacağım. Bisikletimizi tamir ettirdik. Havasını bastırdık. Şimdi çarşıya doğru gidiyoruz.
Yukarısını da alsın da tabelayı da.
Ha, o kadar çok takipçimiz yok abi ya. Şöyle göstereyim abimize, faydası olursa ne ala. Aynen, Alper Bisiklet. Kiremit Ocağı'nda. Soğukpınar'da Dedeler Köyü var diyor. Oraya gidelim diyor ama nasıl gideceğiz? Uzak mı?
Aklının o tarafta bak.
Ne var oğlum o köyde?
Ee, inekler, tek katlı bina,
Allah Allah.
eski evler daha doğrusu.
<clears throat> Dedeler Köyü diye bir yer varmış. Orada diyor eski evler var diyor. Hayvanlar var falan. Arkadaşlar şu an Düzce merkezdeyiz tam olarak. Biraz ee, şimdi bizim bir sanat atölyesi olan bir arkadaşımız var. Ona gidip e, onlarla biraz sohbet edelim. Bakalım neler yapıyorlar. Bir de atölye kuruş, kurulum aşamasındalar. Onlara yardımcı olabileceğimiz şeyler varsa onlara yardım ederiz. Şimdi ışık yandı. Biz geçiyoruz. Şöyle. Burası tam Düzce'nin merkezi sayılır arkadaşlar. Ee, burasına Kızılay ışıkları diyorlar. Şöyle bir yer. Şu bizim Düzce merkezdeki olan A V M'miz, billboardların arkasındakiler. Arka. Bu uygulama da güncelleniyor sanırım şu an. Kanka şurası.
Al lan al demedim mi?
Kilitleyelim. Hala video çekmeye devam ediyormuş. Merhaba. Şimdi arkadaşlar Düzce'deki sanat atölyesine geldik. Bizim Taşkın abimizin sanat atölyesi. Hülya Hanım sanırım. Aynen, merhaba. Nasılsın?
İyiyim Can.
Benim fotoğraflarımı çiziyor hanımefendi. Merhaba. Taşkın abi.
Cancım hoş geldin.
Merhaba abicim, hayırlı uğurlu olsun. Şöyle göstereyim. Bunların hepsi sizin çiziminiz mi?
Evet.
Aa, ne güzel.
Öğretmen sen ne, ne, ne de diyeceğim?
Şey var mı şu an, odalar hazır mı?
Ne diyeceğim ben sana?
Ha şey, burası hem tasarım hem de sanat atölyesi olacak. Doğru mu abi? Hayırlı uğurlu olsun abicim. Sonunda gelebildik. Şimdilik videoyu kapatayım. Birazdan yine devam ederiz. Yola çıktık arkadaşlar.
Ay Mary.
Evet, Düzce, Düzce'nin <laughs> eniştesi. Şimdi burası on beş Temmuz Şehitler Parkı. Bu Düzce merkezdeki parklardan biri. Şimdi arkadaşlar Düzce Gençlik Günleri diye bir festival var. Ee, Düzce'de çek, e, yapılacak. Manga var, Ceza var. Ee, kim var başka? Motive var. Ee, şimdi hatırlamadığım üç dört sanatçı daha var. Onların olacağı bir etkinlik olacak. Düzce Gençlik Günleri diye. Gidelim şimdi, yarın bu arada bu festival. Gidelim bakalım neler yapılıyor, sahne kuruldu mu, hangi aşamada falan diye. Thomas da arkadan gelmeye çalışıyor sanırım. Bakıyorum daha henüz yok. Burası Düzce'de yine A V M Meydan. Şöyle göstereyim. Şu an bisikletle gidiyoruz. Anıt Park, yani konserin gerçekleşeceği yere doğru gidiyoruz. Zaten şu ilerisi sol taraf Anıt Park. Evet. Geldik. Şurası arkadaşlar, bak standlar da açılmış. Bayağı büyük bir festival olacak. Çünkü gelen sanatçılar bayağı iyi. Özellikle Manga, Ceza, bunların hepsi çok kaliteli sanatçılar. Şimdi bisikletimizi şöyle şuraya park edelim. Sonrasında gidip sahneden bir iki video alırız. Thomas!
Evet arkadaşlar, şu an meydandayız. Ee, burada dün e, Düzce gün, Gençlik Günleri olacak arkadaşlar. Ee, neler yapmışlar onlara bakalım hemen hızlıca. Arkadaşlar bu sahne, sahne şimdi yukarı kaçacak. Yağmurdan dolayı sanırım e, yarın başlıyor bu arada festival. Ee, şöyle bu sahnemiz olacak. İlk gün manga var arkadaşlar. Şurada da etkinlikte e, gençlerle ilgili çalışmalar var. Mesela şurada sanırım bir e, küçük minyatür futbol turnuvası tarzı bir şey düzenlenecek. Şurada basketbol turnuvası ile ilgili bir şey vardı. Şunun üstünden geçiyoruz ama inşallah bir şey olmaz. Sonra şurası da gençlik ayak bilardosu varmış. Böyle etkinlikler olacak. Tam festival on bir ile on yedisi arası tam yedi gün sürecek. Bu etkinlik için Düzce Belediyesi'ne ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Düzce'ye çok yakışacağına inanıyorum. Yavaştan ee, biraz Düzce gezimize devam edelim. Thomas'ı bulalım. Thomas ödemiş mi parasını? E, valilikte bir ödeme yapacaktı. Onunla beraber devam ederiz. Yapılacağı alanı şöyle bir genişten de görelim. Şöyle. Burası konserin yapılacağı yer. Thomas'ın işi varmış. Thomas benden ayrılıyor. Birazdan buluşmak üzere. Şimdi o gidecek. Biz Düzce'ye, Düzce'yi sizle beraber gezmeye devam edeceğiz. Görüşürüz Thomas.
Ciao.
Arkadaş, arkadaşlar şu an Düzce merkezdeyiz. Büyük ihtimal bize havlayacak köpekler ya da bizle alakası yok. Genel olarak birini sevmediler herhalde. Bakın bu etkinlikle ilgili bir şey. Şu an Düzce merkezde geziyoruz. Şu an bak bisiklet yolundan niye gitmiyoruz? Burası bisiklet yolu. Şöyle Düzce'yi güzelce. Ya neden Düzce ile ilgili çok içerik atıyorum? Maalesef Düzce'deyiz arkadaşlar. Nereden atalım içeriği? Şu an elimizde olan tüm imkanları kullanıyoruz. Yani ne yapalım? Ee, videoları çekebilmek için şimdi bisiklet, e, Thomas'ın bisikletiyle şey yapabiliriz. E, uzak yollar da yapabiliriz. E, gelecekte. Yani yarın öbürkü gün güzel içerikler çıkartabiliriz diye tahmin ediyorum. Burada bir çevirme var. Motorumun olmadığı için çok şanslıyım. Çünkü motor varken bir sürü Osman'cığım görüşürüz. Ceza çek kesiyorlar falan filan. Ama bisikletliyken hiçbir sıkıntı yok. Şimdi Düzce'deyiz. Burası tam olarak merkez.
Nereye doğru gidiyoruz bilmiyorum. Arkadaş ziyaret yaparız. Eş dost gezeriz. Etkinliğimizi anlattık size. Düzce Gençlik Günlerinde olacaklar. Tabii bisiklet yolunda sürekli yayalar var. O yüzden rahat edemiyoruz. Ama yine de devam ediyoruz. Burası şu an Düzce'de bulunan, Düzce'nin ortasında bulunan bir yaya yolu. Ama asla yaya yolu diyorum, bisiklet yolu asla insanlar buradan çıkmamazlık yapmıyor. Herkes burada arkadaşlar. Yani bütün bisiklet yolunu ee, işgal etmişler. Şu an bisikletler geziyor. Şu an Thomas sesleniyor bana. Gelsin bakalım yanımıza. Nereye gitti o? Bilmiyorum nereye gittiğini. Bakalım ne diyecek bize. Nerede o şu an? Nereye doğru döndü? Bisiklet dedi, gözlük dedi, bir şeyler dedi. Döndü sonra. Sonra sanırım şu an bulamadım onu. O yüzden ben de tekrar yoluma döndüm. Evet. Biraz, biraz bisiklet e, gidonu, yani gidon mu diyorlar ona. E, bisikletin şeyi küçük. Direksiyonu küçük, o yüzden eğilmem gerekiyor. Fark ettiyseniz biraz yamuk duruyorum. Ama onun haricinde her şey yolunda. Bir de ayrıyeten bisikletle giderken e, bunu takacağım bir yer olmadığı için sürekli olarak e, kontrol de etmem gerekiyor. O yüzden biraz zorlanıyoruz. Bakın arkadaşlar, bisiklet yolundan sürekli motorlar geçtiği için biz de tabii bir tık sıkıntı yaşıyoruz. Şu an ters yola <laughs> girdik sanırım. Hemen hızlısından hızlı olarak şuraya geçiyorum. Evet. Düzce Belediyesi şurası. Arkadaşlar şurası Cedidiye Camisi ve Bulvar Caddesi'ne doğru gidiyoruz. Ters yoldayız. Ondan bir an önce kurtulmamız lazım. Nasıl kurtulacağız? Şöyle ölüyordum. Aman kurtulduk. Çok şükür. <laughs> Evet. Bulvar Caddesi'ndeyiz. Bisikletimizle akmaya devam ediyoruz. Şu an gayet rahat bir yola geldim. Beni burada engelleyecek bir şey yok. Arkamda da araba yok. Önümde rahat ve yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şurada bir arkadaşım var. Onu uğrayacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi davranın. Güzel günler hep sizinle olsun. Görüşürüz.